Güneşe yıldızlara sorar seni ararım. Güneşe yıldızlara sorar seni ararım. Yağmura bulutlara sorar seni ararım. Yorgunum aramaktan, gördüğümü sormaktan, dön gel bir tanem dön gel. Yorgunum aramaktan, gördüğümü sormaktan, dön gel bir tanem dön gel. Asıllık şu çınara, su içtiğim pınara. Asıllık şu çınara, su içtiğim pınara. Havadaki turnaya sorar seni ararım. Ağaçlar çiçek açtı, ayrılanlar kavuştu. Dön gel bir tanem dön gel. Ağaçlar çiçek açtı, ayrılanlar kavuştu. Dön gel bir tanem dön gel. Şehirde varoşlara, caddeye, sokaklara. Şehirde varoşlara, caddeye, sokaklara. Mecnun misali sana sorar seni ararım. Gözlerim yaşla dolu, sen yine gelmedin, dön gel bir tanem dön gel. Gözlerim yaşla dolu, sen yine de gelmedin, dön gel bir tanem dön gel. Günah değil gurbette ağlattım hasretinle. Günah değil gurbette ağlattım hasretinle. Neredesin şimdi nerede sorar seni ararım. Dön gel bir tanem dön gel, nedir ki bu sana engel, dön gel bir tanem dön gel. Dön gel bir tanem dön gel, nedir ki bu sana engel, dön gel bir tanem dön gel.